Sesin özellikleri. Sesleri birbirinden ayırt etmeye yarayan özelliklere sesin özellikleri diyoruz. Sesin özelliklerini üç grupta inceleyebiliriz arkadaşlar. Birincisi sesin şiddeti. Ses kaynağından çıkan sesin kulak zarına yaptığı basınca ne diyormuşuz? Sesin şiddeti diyoruz. Ses şiddeti sesin zayıf veya kuvvetli duyulması ile ilgili bir büyüklüktür. Örneğin bir davula hafifçe vurulduğunda duyulan ses zayıf, kuvvetlice vurulduğunda duyulan ses ne olur? Kuvvetli olur. Davulun yanındaki kişi sesi kuvvetli duyarken daha uzakta bulunan kişi sesi ne yapar? Daha zayıf algılar. Sesin şiddeti ile ses dalgasının genliği arasında bir ilişki vardır. Şöyle ki, sesin şiddeti ne kadar fazla ise ses dalgasının genliği de o derece ne oluyor? Büyük oluyor arkadaşlar. Genlik neydi? Denge durumundan uzaklığı ifade ediyordu. Aynı zamanda enerji ile ilgili bir anlamı da ne yapar? İfade eder denge durumundan uzaklık olduğundan dolayı. Genlik büyüdükçe sistemin sahip olduğu enerji de ne yapacaktır arkadaşlar? Artacaktır. Bunun sonucunda bakın, büyük enerji demek büyük genlik demek. Büyük genlikte büyük şiddetli ne oluyor? Ses demek oluyor arkadaşlar. Bakın ne yapıyor? Kaldırımları deliyor bir usta. Büyük enerji şiddetli ses demiş. Burada da bakın ne yapıyor? Kazmayla kazıyor. Bu da daha küçük enerjili zayıf ses anlamını ne yapmış oluyor? Gelmiş oluyor. Şimdi gerilmiş bir tel düşünelim. Farklı miktarlarda çekilip bırakılırsa çıkaracağı sesin şiddeti de ne olacaktır? Farklı olacaktır. Tel fazla çekildiğinde büyük şiddetli, az çekildiğinde ise küçük şiddetli ses ne yapacaktır? Oluşacaktır arkadaşlar. Sesin şiddeti desibel ile ifade edilir ve desibel metre denilen alet ile ne yapılır? Ölçülür. Ve kısaca nasıl D B şeklinde gösteriliyor. Evet, insan kulağının algılayabildiği en küçük ses olarak sıfır desibel, e, kabul ediliyor arkadaşlar. Yalnız sıfır desibel demek hiç ses yok anlamında değildir. İnsanın algılayabileceği en küçük ses anlamındadır. Bu nedenle orası ne yapılmış? Sıfır, yani başlangıç noktası seçilmiş. Bakın tabloda bazı desibellerin, e, bazı seslerin desibel birimleri verilmiş. İşte on desibel yaprak hışırtısına karşılık geliyor. yirmi desibel fısıldamaya, E, kütüphane ortamı otuzla kırk arasında, sınıf ortamı elli ile altmış arasında, elektrikli süpürge seksen civarlarında, trafik gürültüsü doksan civarlarında, konser alanı yüz on ile yüz yirmi arasında, uçak gürültüsü yüz yirmi ile yüz otuz arasında. İşte yü-, buradan daha da yukarıya gittikçe bakın yüz otuzdan sonra yüz kırk civarlarından sonra kulak zarında ne oluşuyormuş? Hasar oluşuyormuş arkadaşlar. Sesin frekansı, yüksekliği. Ses dalgalarının bir saniyedeki titreşim sayısına sesin frekansı denir. Genel olarak bir saniyedeki titreşim sayısına ne diyoruz? Frekans diyoruz arkadaşlar. Titreşim sayısı arttıkça sesin inceldiği görülür. Örneğin belir-, bir kişi belirli aralıklarla do notasını tekrarlarken aralıkları kısalttığında çıkardığı do sesinin inceldiğini ne yapacaktır? Fark edecektir. İşte kalın sesleri yani pes sesleri ince seslerden yani tiz seslerden ayıran ses özelliğine sesin yüksekliği denir. Sesin yüksekliği frekansa bağlıdır. Titreşim sayısı büyükse yani frekans büyükse ses nedir diyoruz? İncedir diyoruz. Titreşim sayısı küçük ise yani frekans küçük ise ses arkadaşlar kalındır. Bakın bayanlarda ses telleri titreşimi fazla olduğu için ses daha ince. Erkeklerde ses tellerinin titreşimi az olduğundan frekans nedir? Düşüktür. Ses de, e, bayana göre nedir arkadaşlar? Kalındır. Gergin bir telde frekans nelere bağlıdır? Bakıyoruz, telin boyuna bağlıdır diyoruz. İşte aynı bak, aynı metalden yapılmış, aynı kalınlıktaki tellerden işte biri üç x uzunluğunda, biri de ne olsun? X uzunluğunda olsun. Eğer ben bunları ne yaparsam arkadaşlar aynı kuvvet ile çekip bırakırsam ne olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Kısa telde çıkan sesin daha ince, uzun telde çıkan sesin daha kalın olduğunu göreceğiz. Yani kısada ince, uzunda kalın. O zaman ince ne demek? Frekans büyük demek arkadaşlar. İncede neydi? Frekans büyük. Kalın Frekans küçük demek. Yani kısa tel daha çok titreşir anlamına geliyor. Daha çok titreşirse oluşan ses ne olacaktır? İnce olacaktır. Sonuç olarak bir telin sadece boyu artarsa telin frekansı azalır. Yani titreşimleri azalır. Ses de ne yapmış olur? Kalınlaşmış olur. Telin gerginliği. Boyları, kalınlıkları ve cinsleri aynı telleri farklı gerginliklerde bağlayıp eşit miktarda çekip titreştirirsek, gergin olan ne yapacaktır? Daha çok titreşecektir. Daha çok titreştiği için çıkaracağı ses de ne olur? İnce olur. Bir telin gerginliği artar ise frekans artar, ses incelir diyoruz. Telin kalınlığı, ince tel, hemen geri alalım arkadaşlar. Telin kalınlığı. Bakın ince tel, kalın tel. İkisi de aynı cins maddeden yapılmış. Hangisini gerdirmek daha kolaydır? Tabii ki ince teli gerdirmek daha kolaydır ve bıraktığımızda ince tel daha çok titreşecektir. Bu durumdan dolayı telin kalınlığı arttırılırsa titreşmesi ne olur? Azalır. Titreşmesi azalır ise ses de ne yapmış olur? Kalınlaşmış olur diyoruz arkadaşlar. Bir diğer mevzu telin cinsi. Boyları, kalınlıkları, gerginlikleri aynı olan farklı cins teller eşit miktarda çekilip bırakılırsa çıkardıkları sesler de ne olur diyeceğiz? Farklı olur diyeceğiz arkadaşlar. Bir diğer etken ise sıcaklık arkadaşlar. Sıcaklık tellerin boylarını ve gerginliklerini etkilediği için doğal olarak frekansı da etkiler. Sesin sıfır santigrat derecede havada yayılma hızı üç yüz otuz bir metre bölü saniye iken yirmi santigrat derecede üç yüz kırk, üç yüz kırk dört metre bölü saniye oluyor. O halde sıcaklık arttıkça sesin ortamdaki yayılma hızı da ne yapıyor? Artıyor diyoruz. Seslerin işitilmesi. Saniyedeki titreşim sayısını ifade eden birim hertz olarak ne yapmış? Geçmiş. Peki saniyedeki titreşim sayısının diğer adı neydi? Adı neydi daha doğrusu? Frekans idi. Demek ki frekans birimi neymiş arkadaşlar? Hertz'miş. Alman fizikçi Heinrich Hertz'ten gelmiş. Sağlıklı bir insanın kulağı yirmi hertz ile yirmi bin hertz arasındaki sesleri ne yapabilir? Algılayabilir. yirmi bin hertz üzerindeki seslere ultrason sesler yani ses üstü, yirmi hertz altındaki seslere de infrason sesler yani ses altı ne yapıyoruz diyoruz arkadaşlar.
Sesin frekansı arttıkça ses incelir, frekans azaldıkça ses kalınlaşır. Bunu ne yapmıştık? Söylemiştik zaten. Tabloda bazı e, canlıların bakın e, ne yapılmış? İşitme aralıkları verilmiş. Bu ne demektir? Mesela insan on dokuz hertzlik bir sesi duyamaz ama bunun yanında yirmi iki binlik bir hertz sesi de duyamaz. Ama on beş bini ne yapabilir? Duyabilir arkadaşlar. Mesela şurada Yunus neyi duyamaz? yüz bini, yüz bin demeyelim, yüzlük bir sesi ne yapamaz? Duyamaz. Ama insan bunu ne yapabilir? Duyabilir. İşte Yunus yüz altmış bini bakın ne yapamıyor? Duyamıyor. yüz on ile yüz elli arasındaki her bir sesi ne yapabilmiş? Duyabilmiş. Yarasa iki bin ile yüz yirmi bin arası, kedi kırk beş ile altmış dört bin arası, köpek altmış ile kırk beş bin arası, fil on altı ile on iki bin arasındaki, e, sesleri ne yapabiliyormuş? Duyabiliyormuş. Ve diğer özelliğimiz sesin tınısı. Bir müzik parçası birden fazla enstrüman ile ne yapılabilir? Çalınabilir. Müzik aletlerinden çıkartılması gereken notalar aynı olmasına rağmen müzik aletlerinden çıkan sesler birbirinden farklı olur. İşte sesin hangi kaynaktan çıktığını anlamamıza yarayan bu özelliğine sesin tınısı diyoruz arkadaşlar.